Hayatınızın her anında olan biri var mı?
Hah, yangın yeri.
Mutlu olduğunuzda ilk onunla mı paylaşmak istiyorsunuz?
Civan Mert?
Canınız sıkkınken ilk onu mu aramak istiyorsunuz?
Civan Mert de ne yapsın? Kız işte kucağına düştü işte.
Hayırlı olsun. Siz baya baya aşık olmuşsunuz.
Kim bu kız? Kim? Gül gibi gelinime yapılır mı bu?
Senin bu oğlan biraz havai çıkmış sanki ha?
Hı? Ne oluyor? Ne o fotoğraflar öyle? Delirtecek misin sen beni ya?
O kızın Civan Mert'in kucağında ne işi vardı?
Şimdiden bunları yapan evlendikten sonra kim bilir ne yapar.
O kızla ilgili ne var ne yok her şeyi bilmek istiyorum.
Müge, Müge. Nerede be?
Civan Mert sen benim sevgilimsin.
Sevgilim?
Ne yapacağım ben şimdi ya? Of. Ay yanıyorum.
Yavaş yavaş.
Seni Kalbime Sakladım Perşembe günü TRT 1'de.